Evet, bugün bir kümes ziyareti videosu. Kaç kişi ilgileniyor bu kümeste hocam?
Efendim abi?
Kümeste kaç kişi ilgileniyor burada?
Nasıl?
Kuşlar kimin?
Ali abinindir.
He, onun mu kuşları?
Hı hı.
Ha.
Süreyim içeri koyayım abi istersen. Sen burada bekle.
Ha, nereye çekiyorum ya? İçeri alıyor kuşları. Bir uçarken izleseydik keşke.
Abi yok abi.
Kanatları yok.
Ha ulan şu çek.
Yerde mi besliyor böyle? Uçurmuyor mu? Uçurmuyor mu?
Yeni getirdik onu.
Yeni getirdi hepsini.
Hayatım olmasın.
He. Anam anam tepeli tepeli. Kuşlar daha kümese yeni geldi. Yavrusunu alıp onları uçuracak yani. Aha. Nereye gitti o? O nereye gitti ya? Hazır hazır. Arap uçuyor.
Bu bizimdir. Burada burada buradaki ya bu. Üç tane. Diğerleri öbürler.
Şu uçan sizin
Ne o bizim?
Arap.
Ne o?
Bir tane daha uçtu sanki, geldi mi o?
Bu gel, sonra oydu gel geldi.
Nereye gitti o? <laughs> Kuşu kaybettik, daha geri geldi. <laughs>
Abi
Tamam, o Arap. Öbürü nerede? Ha, geliyor. Pırıltıyı gördü, geliyor. At bir takla yavrum. Aa, inemedi. Geliyor geliyor geliyor. Gitti. Takla atıyor mu? Aa, bu da mı sizin?
Bu iki çift. Ha.
Kimle çift?
Oradaki iki çift.
Abi iki çift salınır mı? Bunlar kaçar gider ya. Allah Allah. Biz önceden böyle çiftleri salmıyorduk. Aa, takla attı. Yani çiftleri saldım mı kafa kafaya verip gider. Oo, taklalara bak. Çiftler birbirine kuru yapıyor. Ee, geliyor. Arap var. Yalnız öbür isti, isti nereye gitti ya?
Bunun cinsi ne ya? Maşallah maşallah ya. Bunlar eşler ve ikisi uçup geri geliyor.
Eşler ve ikisi de diş, dişidir.
İkisi de mi dişi?
He.
La abi nasıl çift oluyor ikisi de?
Ama işte yavruları da var. Yani dişler çiftleşiyor.
Abi
Sadece yumurtaları göt tutmuyor.
iki dişi nasıl çiftleşiyor ya?
Çiftleşiyor.
<laughs> Hoca arkadaşlar koptum ya.
Vallahi çiftleşiyor. Bak yavruları bile var. Gel yavrularını bile göstereyim. Bir tane yavruları var.
Abi yavru sondan değildir abi. Bir yanlışlık var orada.
Yo ondandır. Yani başka şey yok, güvercin yok.
Erkek yok.
E, hepsi öldü. Ama daha güzelleri vardı, hepsi öldüler. Hastalar gelişti.
Abi bu olayı ikinci bölümü çekmem lazım sahibiyle görüşüp. Çok değişik olaylar var burada. Şunun cinsi ne biliyor musun?
Kelebek.
Kelebek. He, karışık. Diğerleri taklacı, Sivas, Mivas. En değerli kuş hangisi burada?
En değerli kuş şu. Kara sinekli.
Karası.
Bir de şu.
Tamam. Tamam. İyi hocam kolay gelsin. Yine görüşürüz inşallah. Hadi görüşürüz. Evet, güzel bir kümes olayı. Yalnız o iki dişinin <laughs> çiftleşme olayı enteresanmış. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Güvercin severler. Bu konuda bilgi verirse sevinirim. Hadi bakalım.